Son olarak da ben şeyi uygun görüyorum hocam. Neml suresinden dünyanın dönüşüne örnek vermişti.
Evet.
3 ay çalıştım dediği mesele Yeni Akit sitesinden kopyala yapıştır yapmış. Bunu da size ispatlayıp delillendiriyorum. Bak delil budur Abdülkadir. Hiçbir çalışma yapmadığının kesin delili.
Dünyanın sadece döndüğünü değil, Allah Azze ve Celle dönüş yönünü de vurgulamaktadır. 3500-4000 metre yükseklikteki ana bulut kümelerinin hareket yönü daima batıdan doğuya doğrudur. Hava tahminleri de zaten batıdaki duruma göre bakılır. Öyle arkadaşlar, hep hava durumunda ne duyuyorsunuz? Balkanlardan gelen soğuk hava dalgası değil mi? İşte Libya'dan gelen sıcak hava dalgası. Bakın Libya'da bizim batımızda, güneybatımızda, Balkanlar bizim kuzeydoğumuzda.
İzmir.
Hep batıdan gelen hava akımlarına göre hava tahminleri söylenir. Neden doğudan gelen akımlara göre söylenmezler? Çünkü bulutlar batıdan doğuya doğru gider arkadaşlar. Bütün hava durumlarında bunu kendinize müşahede edebilirsiniz. Ki bulutların batıdan doğuya doğru sürüklenmesinin asıl sebebi dünyanın dönüş yönüdür. Çünkü dünya batıdan doğuya doğru döner. Günümüzde bilindiği gibi dünya batıdan doğuya doğru dönüyor ve bilim insanları yakın bir tarihte bu gerçeğin Kur'an'da yüzlerce yıl önceden bahsedildiğini görünce 14. yüzyıl Avrupa'sındaki dünya bir öküzün boynuzu üstündedir sözüne anlam veremiyorlar. Görüldüğü üzere arkadaşlar, dünya batıdan doğuya doğru dönüyor yani. Batıdan doğuya doğru döndüğü için bulutlar da batıdan doğuya doğru hareket ettiği için bu şekilde hava tahminleri yapılıyor. Eğer dünya doğudan batıya dönseydi bulutlar da doğudan batıya doğru dönerdi ve hava tahminleri öyle yapılırdı. Ama bütün hava tahminleri batıdan gelen soğuk hava veya sıcak hava bulutlarına göre, yağmur veya kar bulutlarına göre, işte çöl esintilerine veya herhangi bir şeye göre yapıyorlar. Batıdan gelenlere göre yapıyorlar. Hiç doğudan gelen bir esintiden, bir soğuktan bahsedilmiyor. Çünkü dünyanın dönüş yönüne göre bulutlar bu şekilde hareket ediyorlar ve bu şekilde de hava tahminleri yapılıyor. Görüldüğü üzere arkadaşlar bu ayet de dünyanın küre olduğuna dair büyük bir ayet ve delildir.
Şimdi kendisi bunu söylüyor ama biz kendisine, özellikle ben şu videoyu çektim.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Burası sesten de duyulduğu kadarıyla burası kıble yönü. Camiye giriş ve içerideki cami kapısı ve tam karşımızda kıble yönü. Şöyle yapalım. Yerdeki
Bunu kısayım ben söyleyeyim de. Bu caminin kıble yönü tam karşıda gördüğünüz gibi ben kıbleyi tam karşıma aldım. Florya'daki Florya Camii'nde ve yukarıdaki bulutları akışını size göstermek istedim. Bu Neml suresindekine uygun bir biçimde, yani Abdülkadir'in anlattığı şekilde dünyanın batıdan doğuya dönüşü, bulutların da batıdan doğuya dönmesiyle bağladı. Neml suresine uygun olarak böyle açıkladılar. Kendisi de Yeni Akit gazetesi de. Şimdi ve ne dedi orada? Eğer dünya doğudan batıya dönseydi bulutlar da doğudan batıya ilerlerdi. Şimdi şu görselde, şu videoda Karşımda kıble. İstanbul'a göre. Sol tarafım doğu, sağ tarafım batı oluyor. Arkamda kuzey. Bunu bir de hızlandırdım ben. Lütfen dikkat edin, bakın bakalım. Bulutlar İstanbul'da, yani o gün denk geldi çektiğim bulutlar ne yöne hareket ediyor? Görüyorsunuz değil mi? Soldan sağa hareket ediyor bulutlar bana göre. Bu da doğudan batıya gittiğini gösteriyor bulutların.
Aynen öyle. Evet.
Aynen. Buyurun. Tekrar tekrar izletebiliriz. Bana göre şu anda delilli bir şekilde bulutların doğudan batıya hareket ettiğini ben gözlemledim ve kayıt altına aldım. Şimdi Abdülkadir'e soruyorum. Neml suresine göre dünya şu anda doğudan batıya dönmesi gerekiyor. Daha doğrusu o gün, madem ki bulutların dönüş hareketine benziyor, dağların hareketi, dünya da demiyor Rabbimiz. Neden dağlar diyor? Onu da sorgulamıyor. Bir önceki ayeti okusa kendisi, bir önceki ayette sura üfürüldüğü gün Allah'ın diledikleri müstesna göklerde ve yerde bulunanlar hep dehşete kapılır. Hepsi boyunları büyük olarak ona gelirler. Bu Neml suresi 87. Sonra 88'i okusa, sonra 88'i okusa ne olacak? Sen dağları görürsün de yerinde durur sanırsın. Oysa onlar bulutun yürümesi gibi yürümektedirler. Bu her şeyi sapasağlam yapan Allah'ın sanatıdır. Şüphesiz ki o yaptıklarınızdan tamamıyla haberdardır. Yani kıyamet günü dağların yürütülmesiyle alakalı başka ayet var. Dağların yok edilmesiyle ilgili başka ayet de var. Sen tutuyorsun, cımbızlıyorsun Kur'an'dan bir ayeti ve insanlara bu işte dağların hareketi, bir de yalan söylüyorsun. Bulutlar hep batıdan doğuya gider diyorsun. Yalan söylüyorsun. Yani yazıklar olsun diyorum. Başka bir şey de demiyorum. Şimdi bu Abdülkadir Polat'ın çalışma yaptığı, aldığı esas yer Akit. Akit, Yeni Akit'ten 5 yıl önceki haberi almış, kopyala yapıştır koymuş. Zaten videonun en başında bunların içinde Suudçular da var diye bir ibare kullanıyor. Bakın burada ne diyor?
Evet.
Haber nasıl başlıyor? Suudi Arabistanlı İmam Şeyh Bender El-Hayberi dünyanın dönmediğini söyleyip eğer dünya dönüyorsa bir uçak havada durduğunda Çin'in o uçağa doğru gelmesi gerekmez miydi diye saçma bir soru sorarak fen bilgisinin ne kadar olduğunu ortaya çıkmasının ardından bu durumu malzeme haline getiren falan filan diye gidiyor haber.
Evet.
Şimdi Akit de yalancı, çünkü bu şeyh bir kere Birleşik Arap Emirlikleri'nin bir tane hocası. Ben onu da buldum. Orijinalini izleteceğim size. Neydi? Bozacının şahidi şıracı mı diyorlar? Balık baştan kokar mı dersin?
Evet.
Yani bunların beslendiği ana kaynak bozuk bir kere. Buyurun.
هذه الأرض إذا قلتم أنها تدور، إذا خرجنا من مطار الشارقة،
Bakın diyor ki bu dünya, küre dünyayı kastediyor. Buradan çıktım. Bak nereden çıktım diyor. Şariga. Şarika, Birleşik Arap Emirlikleri'nde bir şehir.
إذا خرجنا من مطار الشارقة برحلة دولية إلى الصين، الأرض تدور صح؟ طيب لو وقفت الطائرة في السماء أليست الصين تأتي؟ صح ولا لا؟
Soru çok basit. Ben diyor Şarika'dan, havalimanından yükselsem dünyada dönüyor diyorsunuz. Bekleyeyim diyor. Uçak havada beklesin. Çin dönüp gelsin. Doğru mu yanlış mı? Soru soruyor adam.
Gayet mantıklı soru.
Bak mantık çerçevesinde sen saatte 1670 kilometre hızla dönen bir dünyadan bahsediyorsun. Dünyanın bu dönüş hızını ben kendi avantajım için kullanmayacağım. Adam diyor uçak yükselsin, Çin zaten gelir. Niye oraya kadar uçalım ki diyor. Doğru mu değil mi diyor. Bak.
Bir saat havada dursa 1700 kilometre yol kat etmiş olacak.
Yani ve bu adam nereli? Şarika diyor bak. Şarika. Birleşik Arap Emirlikleri'nden. Yani Suudlu değil. Suudlu'dan kasıt Vahabilik de var. Bunların ana zihniyet birbirlerini fırkalara itekleme. Ben böyleyim, sen böylesin, sen şöylesin. Herkesi bir yere koyma. Ben bunu görüyorum zaten. Ülkemizde de çok var bu. Ama bu şimdi kendine taraftar topluyor ya, sen de bir fırka oluyorsun.
Evet.
Şimdi evet fırkalaş fırkalaş da Peygamberimiz ne diyor? 73 fırkanın bir tanesi kurtulacak. Sen o 73'ten kurtulan tek fırka olacağının garantisi ne? Belki 72'nin içinde olacaksın. Allah akıl fikir versin diyorum. Kur'an'ı birinci derecede hayatına sokmazsan sana semer vuran çok olur ey mümin. Var mı söyleyecek başka bir şeyiniz arkadaşlar?
Yok hocam.
Yok.
Diyeceğim bu kadar.
Ben son olarak şöyle bir şey daha uygun gördüm. Bu tarz insanları ben gördükçe aklıma hep bu sahne geliyor. Biraz gülelim inşallah.
Gördünüz mü Ankmahu? Size bunların bir avuç yeteneksiz ama iddialı dal kavuk olduklarını söylememiş miydim?
Söylemek istediğiniz bir şeyler varsa
Ben birkaç bir şey söylemek istiyorum. Var.
buyurun.
Şimdi bu düz dünya cetveli aslında günümüzün en önemli cetvellerinden biri. Eskiden mesela tarikatçılar için şeriat cetveli uygulanırdı. Yani bu tarikatçılar şeriata uygun mu değil mi? Yani sünnete uygun mu değil mi? Sünnet cetveliyle bakılırdı insanların gerçekten doğru yolda olup olmadığı.
Bugün de insanların ilim ehli ve tevhid ehli olup olmadığının cetveli düz dünya cetvelidir. İnsanlar bir şey bilmiyor olabilir ama birilerinin de böyle kalkıp da saçma sapan deliller delilmiş gibi ortaya koyarak bir şeyleri ispatlaması aslında ne diyeyim, güven sarsıcı bir olaydır. Şimdi bu arkadaşın yaptığı birçok video var. Birçok kişilerle ilgili yaptığı ithamlar var. Bunların içerisinde doğru olanlar da vardır, yanlış olanlar da vardır. Ayrı bir şey ama kullandığı yol ve yöntemden dolayı, bu arkadaşın aceleci bir şekilde verdiği hükümlerden dolayı bütün bunun iddialarının sorgulanması gerekiyor. Birçok insana işte birilerine münafık diyor, birilerine mürciye diyor, birilerine başka ithamlarda bulunuyor. Birçok hükümler veriyor ve de diyor ki biz diyor, kendi artık grubu neyse biz diyor ehli sünnetiz diyor. Ve bazı alimlere, bazı alimlerin sözlerini alıyor, onların mesela videolarını alıyor ve onları işte tekfir meselelerine falan sünnete uygun mu değil mi bu arkadaşlara, bu alim kişilere damga vurmak adına yayınlar yapıyor bu arkadaş. Bu gerçekten benim için soru işareti bu arkadaş. Çünkü bir kere kullandığı yol ve yöntem, bir kere düz dünya ile alakalı veya da küre dünya ile alakalı yaptığı bu videoda bu saçma sapan şeyleri delilmiş gibi sunarak etrafındaki on binlerce insana bunu doğruymuş gibi kabul ettirmek isteyen bir insan gerçekten bence çok tehlikeli biri. Neden tehlikeli biri? Çünkü insanları hipnoz yapabiliyor, onları dinle, bakın Allah'ın diniyle insanlara bazı kendince şeylere çağırabiliyor bu arkadaş, hakikatlere çağırabiliyor. İlla ki ben bu arkadaşın bütün söyledikleri yanlıştır demiyorum. Doğru söylediği şeyler de var. Videolarını izledim, baktım ama bir takım insanlara yaptığı yaftalama, işte onlara karşı yaptığı tahrik unsurları gerçekten beni çok rahatsız etti. Ve aslında amacım bunları söylemek değildi ama kullandığı yol ve yöntemin ne kadar aceleci ve direkt hedefe gitmek adına kullandığı bu yol ve yöntem ve metodu batıldır. O yüzden bu arkadaşın verdiği bütün hükümleri direkt alıp da kabul etmeyin, sorgulayın derim.
Senin söyleyecek bir şeyin var mı İbrahim abi?
Var abicim. Bir insan bir kürsüye çıkıp Allah adına konuşacaksa ya da konuşmak istiyorsa konuştuğu şeyler onun kitabından olmalı. Onun peygamberinin sözleri olmalı.
Kalkıp da yalan doğru olan bilim hariç diyorum. Yalan olan bilimi getirip de o kürsüde konuşmasınlar. Kur'an'a uymayan bu sözleri sarf etmesinler. Ve ben diyorum ki Abdülkadir'e bu videosunu kaldırsın, tövbe etsin, dönsün. İyi düşünsün ayetler üzerinde. Direkt kabul etmesini de beklemiyorum şu anda da. Ama bizim burada anlattıklarımızı, söylediklerimizi, bir önceki videoyu iyice izlesin. Ondan sonra kendi kararını kendi versin. İnşallah onun için de iyi olur diye düşünüyorum.
Eyvallah. O zaman son olarak
Arkadaşlar öncelikle şunu belirteyim. Allah Azze ve Celle bize kıyamet günü dünya düz mü yuvarlak mı diye sormayacak. Dolayısıyla bu dinin aslından olan bir mesele değil. Yani isteyen düz
Allah sormayacak diyor. Ben de kendisine Kur'an ayetiyle cevap veriyorum. Doğrusu o Kur'an senin içinde, kavmin içinde bir öğüttür ve biz ve siz ondan sorguya çekileceksiniz. Abdülkadir, Zuhruf 44. Öncesini de oku, sonrasını da oku. Allah indirdiği kitaptan seni hesaba çekecek. Beni çektiğim gibi, İbrahim abiyi çektiği gibi, her Müslümanı çektiği gibi, Osman abi de dahil. Ne kadar Kur'an'a inanıyorsan, iman ediyorsan o kadar kurtuluştasın. Ama Allah'ın ona yakın ayette düzlüğü anlatması ve sen bu ayetlerden birini bile kullanmıyor olman, hatta bir tanesini de deve kuşu yumurtasına benzeterekten dehahayı kullanman, Allah'ın ayetine iftira atman demektir. Allah bunun hesabını senden çok kötü soracak. Tövbe etmeni tavsiye ediyorum ve davet ediyorum. Buyur gel, biz aramızda sana bunu iyice anlatalım. Senin beynin kirlenmiş, özünde iyi birisin ama beynin kirlenmiş, bu kirlilikten kurtulmana yardımcı olmaya gönüllüyüz. Son sözlerim bu. Bu saate kadar bizi dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Allah'a emanet olun arkadaşlar diyorum. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.